Verdiğiniz kararları hiç sorguladınız mı? Kaderinizi gerçekten siz mi kontrol ediyorsunuz? Yoksa bir özgürlük yanılsaması içinde mi yaşıyorsunuz? İnsan deneyimi, seçimlerin ve kısıtlamaların, arzuların ve beklentilerin iplikleriyle dokunmuş bir kumaş gibidir. Hayatlarımızın yazarları olduğumuza, kendi rotamızı çizdiğimize inanırız. Peki ya bu özgürlük algısı, kendimize anlattığımız rahatlatıcı bir hikaye ise? Ya gerçeklik çok daha karmaşık ve rahatsız edici ise? Bu video, bu sorunun özüne iniyor ve özgürlük kavramını hem felsefi hem de bilimsel açıdan ele alıyor. Tarihte bir yolculuğa çıkıp, farklı kültürlerin ve düşünürlerin özgürlüğün anlamıyla nasıl boğuştuğunu inceleyeceğiz. Daha sonra, beynimizin nasıl karar verdiğini ve seçimlerimizi incelikle etkileyen faktörleri anlamak için sinirbilim ve psikolojideki en son bulgulara bakacağız. Özgürlük kavramı, yüzyıllardır filozofları ve devrimcileri büyülemiştir. Akla ve öz denetime vurgu yapan eski Yunanlılar, özgürlüğü kişinin en yüksek doğasına uygun yaşama yeteneği olarak görüyorlardı. Özgür olmak, erdemli olmak, temel arzuların ötesine geçmek ve bilgelik ve cesaretle hareket etmekti. Stoacılar için özgürlük, kontrol edebildiklerimizi kabul etmek ve kontrol edemediklerimiz karşısında huzur bulmak anlamına geliyordu. Aydınlanma çağı, bireysel özgürlük ve doğal haklar hakkında yeni fikirler ortaya çıkardı. John Locke gibi düşünürler, özgürlüğün yöneticiler tarafından bahşedilen bir ayrıcalık değil, doğuştan gelen bir hak olduğunu savundular. Düşüncedeki bu değişim devrimleri körükledi ve bireysel özgürlükleri güvence altına alan anayasaların hazırlanmasına yol açtı. Ancak özgürlük mücadelesi her zaman güç dinamikleriyle, toplumsal yapılarla ve kendi zihinlerimizin sınırlamalarıyla iç içe olmuştur. Modern bilim, özellikle sinir bilim, geleneksel özgür irade kavramlarımıza meydan okuyor. Beyin görüntüleme çalışmaları, bilinçli kararlarımızın, farkına varmadan milisaniyeler önce beynimizde meydana gelen bilinçsiz süreçlerin bir sonucu olabileceğini gösteriyor. Bu, derin soruları gündeme getiriyor. Seçimlerimiz biyolojimiz ve geçmiş deneyimlerimiz tarafından önceden belirlenmişse, gerçekten özgür iradeye sahip olduğumuz söylenebilir mi? Özgür irade tartışması bilim çevrelerinde devam ederken, beynimizin sayısız faktörden etkilenen karmaşık makineler olduğu açıktır. Genler, yetiştirilme tarzı, kültürel koşullanma ve hatta yediğimiz yiyecekler, düşüncelerimizi, duygularımızı ve nihayetinde seçimlerimizi şekillendirmede rol oynar.
Toplum, normların, beklentilerin ve güç yapılarının karmaşık bir ağı, seçimlerimiz üzerinde ince ama güçlü bir etki bırakır. Doğduğumuz andan itibaren belirli rollere göre sosyalleşir ve belirli inanç ve davranışlara uymamız öğretilir. Genellikle bilinçsizce içselleştirilen bu toplumsal senaryolar, neyin mümkün ve arzu edilir olduğuna dair algılarımızı şekillendirerek, farkına bile varmadan seçimlerimizi sınırlar. Giydiğimiz kıyafetleri, peşinden koştuğumuz kariyerleri veya seçtiğimiz partnerleri düşünün. Görünüşte kişisel olan bu kararlar, genellikle toplumsal beklentiler ve normlar tarafından yönlendirilir. Kültürümüz tarafından tanımlandığı şekliyle başarı için çabalar, çoğu zaman bireysel özlemlerimizden ve arzularımızdan fedakarlık ederiz. Bölüm 5. Medyanın yankı odası, gerçekliği filtrelemek ve kararları etkilemek. Günümüzün dijital çağında medya, kaçınılmaz bir güç haline geldi ve dünya algımızı şekillendiriyor ve seçimlerimizi derinden etkiliyor. Algoritmalar haber akışlarımızı düzenler, mevcut önyargılarımızı doğrulayan bilgilerle besler ve muhalif seslerin susturulduğu yankı odaları yaratır. Bu sürekli özenle seçilmiş içerik bombardımanı, gerçeklik anlayışımızı çarpıtabilir ve gerçeği kurgudan, gerçeği görüşten ayırt etmeyi zorlaştırabilir. Bilgi ve bağlantı için giderek artan bir şekilde bu dijital platformlara bağımlı hale geldikçe, düşüncelerimizi ve davranışlarımızı manipüle etme potansiyellerine karşı dikkatli olmalıyız. Bölüm 6. Kendi yaptığımız hapishane, korku, arzu ve seçimin sınırları. Çoğu zaman, özgürlüğün önündeki en büyük engeller dış kısıtlamalarda değil, kendi zihinlerimizin sınırları içinde yatar. Bizi güvende tutmak için tasarlanmış o ilkel içgüdü olan korku, bizi eylemsizliğe sürükleyebilir, hayallerimizin peşinden koşmamızı ve özgün bir şekilde yaşamamızı engelleyebilir. Arzu, güçlü bir motivasyon kaynağı olsa da, bizi yoldan çıkarabilir, bizi özlem ve tatminsizlik döngüsüne hapsedebilir. Sınırlayıcı inançlara, olumsuz öz konuşmaya ve geçmiş travmalara tutunur, onların şimdiki zamanımızı ve geleceğimizi dikte etmesine izin veririz. Bu iç hapishaneden kurtulmak cesaret, öz farkındalık ve en derin korkularımızla ve güvensizliklerle yüzleşme istekliliği gerektirir. Bölüm 7. Özgürlüğe kavuşmak. Gerçek özgürlüğe bir bakış. Öyleyse gerçek özgürlük, yalnızca dış kısıtlamaların yokluğu değil, değerlerimiz ve özlemlerimizle uyumlu bilinçli seçimler yapabilme yeteneğidir.
Kendimizi toplumsal beklentilerin, sınırlayıcı inançların ve zihnin sürekli gevezeliğinin prangalarından kurtarmakla ilgilidir. Kararlarımızı etkileyen faktörlerin etkileşimini tanımak ve dünyamızın karmaşıklığını yönlendirmek için eleştirel düşünme becerilerini geliştirmekle ilgilidir. Bu yolculuk öz yansıma ile başlar. İnançlarımıza, değerlerimize ve motivasyonlarımıza derinlemesine bir dalış. Bizim için gerçekten önemli olan ne? Ne tür bir hayat yaratmak istiyoruz? Bu zor soruları sorarak iç hapishanemizin parmaklıklarını sökmeye ve gerçek özgürlüğün ortaya çıkması için alan yaratmaya başlarız. Bölüm 8: Kurtuluş Yolu. Farkındalığı ve bilinçli seçimi geliştirmek. Farkındalık geliştirmek, özgürlük yanılsamasından kurtulmak ve gerçek gücümüze adım atmak için çok önemlidir. Meditasyon ve yoga gibi farkındalık uygulamaları, düşüncelerimizin, duygularımızın ve bedensel duyumlarımızın daha fazla farkına varmamıza yardımcı olabilir. İç dünyamızı yargılamadan gözlemleyerek, davranışlarımızı yönlendiren kalıplar hakkında değerli bilgiler ediniriz. İç dünyamızın daha fazla farkına vardıkça, daha bilinçli seçimler yapmaya başlayabiliriz. Bu, varsayımlarımızı sorgulamayı, inançlarımıza meydan okumayı ve alternatif bakış açılarını dikkate almayı içerir. Konfor alanlarımızın dışına çıkmamızı, belirsizliği kucaklamamızı ve öğrenmeye ve büyümeye istekli olmamızı gerektirir. Bölüm 9: Harekete geçme çağrısı. Bilinmeyeni kucaklayın ve kendi özgürlüğünüzü tanımlayın. Özgürlük arayışı bir varış noktası değil, devam eden bir yolculuktur. Sürekli tetikte olmayı, öz yansımayı ve statükoya meydan okuma istekliliğini gerektirir. 21. yüzyılın karmaşıklığını gezerken, bildiğimizi sandığımız her şeyi sorgulamaya, varlığımızın dokusuna dokunmuş anlatıları çözmeye istekli olmalıyız. Özgürlüğümüzün gerçek ölçüsü, yaptığımız seçimlerde değil, bilinçli olarak seçim yapabilme, değerlerimizle uyumlu yaşama ve hem anlamlı hem de tatmin edici bir hayat yaratma kapasitemizde yatar. Öyleyse size soruyorum sevgili izleyici, neyi seçeceksiniz?